Evet öncelikle Ünye Turizm İşletmecileri Derneği olarak 15-22 Nisan Turizm Haftasının öncelikle Ünye'mize, işletmelerimize ve derneğimize hayırlı olmasını diliyoruz. Bu anlamda Ünye Turizm İşletmecileri Derneği 2005 yılında kurulduğu günden bugüne onlarca yüzlerce faaliyetlerde bulundu. Biz de 2020 ve 2021'in ilk çeyreğine kadar yaptığımız faaliyetlerle ilgili hem Turizm Haftasının anlamına binaen hem de Ünye Turizm kimliğine anlamına binaen bu açıklamayı yapmak istiyoruz. Ünye Turizm İşletmecileri Derneği kuruluş amacı Ünye'nin sadece turizm işletmelerini değil, kentin gelişimini, turizm yönünde gelişimini sağlamak, bu anlamda çalışmalar yapmak ve altyapı hizmetlerini de takip etmektir. Bu yönde gerçekten Ünye'mizin ve bölgenin tarihi anlamda çok önemli noktası olan Ünye Kalesi'nin beliz çalışmalarını hem Sanat tarihi bilim uzmanı dernek üyemiz e, Nevra Hanım nezdinde teknik destek vererek takibini sürdürmekteyiz. Ve aynı zamanda Ünye'miz sanatsal kimliği olan bir coğrafyaya sahip ve bu anlamda da dünyada tek olan ve derneğimizin sekreteri olan İlker Çorbacı Bey'in geri dönüşüm sanatının da gelişimine dernek olarak katkı sunmaktayız. Ve Ünye Turizm İşletmeciler Derneği Ünye'mizin turizm şehri kimliğine sahip çıkılması anlamında kimlikli bir şehir olması anlamında önemli bir karar aldırmıştır. Ve bu karar çerçevesinde de dernek olarak faaliyetlerini sürdürmektedir. Bu kapsamda gerçekten Karadeniz bölgesinde bir ilk olan sualtı araştırmalarına öncülük etmiş bir derneğiz. Ve bunun sonuçlarını da yakın bir zamanda açıklayacağız. Aynı zamanda gerçekten sadece Ünye'mizin değil Karadeniz bölgesinin nefes borularından biri olan, ana kapılarından biri olan Ünye Akkuş Niksar yolunun hala yapılmamasının ve yapılması için de mücadele noktasında gündeme taşınmasında öncülük etmeye devam etmektedir. Tabii kentimiz turizm kenti ama dokunuşlarında eksiklikler var ve bu dokunuşları yapma noktasında yetki noktasında olan gerçekten icra makamı olan belediyelerimizin çalışmalarında turizm derneği olarak çok ciddi katkılar sunuyoruz. Bunların en önemli örneklerinden biri de gerçekten çakmak sahili ve Ünye bandındaki bisiklet yolu çalışmalarında kimlikli bir bisiklet yolu ve sahil çalışması yapılması anlamında girişimlerimiz devam ediyor. Plajlarımızla ilgili sezonumuz geliyor. Ordu Büyükşehir Belediyesi İtfaiye Daire Başkanlığı ile irtibat halindeyiz. Ve ilk defa bölgede uygulanacak QR kodlu tanıtım levhalarının koyulması çalışmasını yapıyoruz birlikte. Ve aynı zamanda Ünye Belediye'mizin yapmış olduğu yöresel ürünlerle ilgili üzerine QR kod koyularak, her QR kodunda ünyemizin tarihi noktalarını anlatacak bilgilerin olduğu, aynı zamanda üç boyutlu görselinin de olduğu sistemi entegre etmek için teknik olarak biz destek veriyoruz. Ve gerçekten belediyelerimiz vitrinsel anlamda yaptığı çalışmalarda hep şunu söylüyoruz. Kimlikli ve kültürlü şehirler turizm şehri kimliğini alır ve gelen insanların da yaşam kalitelerini arttırır. Bu anlamdaki çalışmalarımızın en önemli parçası da tarihi değerlerimizin, turistik değerlerimizin, doğal değerlerimizin keşfedilmesi, hayata geçirilmesi ve tanıtımı anlamında Yürecülü mahallemizde yapıt itibariyle tek taş üzerine oyma yapılmış şapelin keşfini ve kayıt koruma altına alınmasını sağladık. Bu da Ünye ve bölge turizmimiz için ciddi bir katkıdır. Ve aynı zamanda Kızılkaya doğal yaşam alanının Breaking ve doğa yürüyüşü parkurunu keşif gezisi yaptık Ünye Turizm İşletmecileri Derneği olarak. Ve onun da güzergahını belirliyoruz. Ve aynı zamanda derneğimizin kurucu üyesi ve onursal başkanı olan Çet Dağı'ndaki işletmenin sahibi ve aynı zamanda Ünye ve bölgenin özel bir tesisi olan Çet Dağı mesire alanının yapımında takibini sürdürüyoruz. Tabii ki Turizm İşletmecileri Derneği olarak işletmecilerimizin de takibindeyiz. Özellikle bu pandemi sürecinde Sektörümüz en ağır darbeyi gören sektörün en başında gelmektedir ve bölgesel anlamda da taleplerimizi bakanlığımıza her zaman iletiyoruz, iletmeye de devam edeceğiz. Bu anlamda Ünye Turizm İşletmecileri Derneği 15-22 Nisan Turizm Haftasını gerçekten Ünye ve bölgemizde pandemi sürecini atlatmış ve gerçekten hayata geçirme noktasında da faaliyetlerine başlamış olarak görmek istiyoruz. Hepinize teşekkür ederim. Büyükşehir Belediyesi'nin iskelin yanındaki kumsala e, döküm yapmasını, dolduru, dolgu yapmasını e, nasıl karşılıyorsunuz? Konuyla ilgili düşünceleriniz nelerdir? Onunla ilgili zaten en başından da söylemiştik. Büyükşehir Belediyesi ünlüyemizle ilgili çok güzel çalışmaları var, çok güzel düşünceleri var. Ama bunu sahaya yansıtmada, halkla birlikte yapma anlamında çok büyük eksikleri var. Bununla ilgili zaten örneklerini maalesef görüyoruz bir proje yapılmadan önce bitmiş hali görseli vatandaşın gözetimine ve gözlemine sunulur. Billboardlarda afişlere asılır ki bunun örneklerini altın orada yapılan hizmetlerde görüyoruz. Özellikle Tayfun Gürsoy Parkı olsun, sokak iyileştirilmesi çalışmaları olsun, cadde AVM'ler çalışması olsun, Boztepe çalışması olsun, Çambaşı Kayak Merkezi'nin çalışması olsun, Küpkaya Kanyonu ile ilgili yapılan çalışmalar olsun. Biz de ünlü olarak bunu takip ediyoruz ve yaptığımız gözlemlerin tamamında bu projelerin bitmiş hali vatandaşın hem eleştirilerine hem de göz alışkanlığına sunulmakta. Ama ne hikmetse Ünye ve özellikle Ünye'de yapılan projelerde bu uygulamanın yapılması, yapılmamasının çok ciddi bir eksiklik olduğunu ve tepkilerin de bu sebepten kaynaklandığını düşünüyoruz. Ve gerçekten o dolgunun eğer önceden yapılan görselde bitmiş hali, insanların hizmetine sunulmuş ve son hali insanlar içinde gezerken ki gösterilmiş üç boyutlu halleri verilseydi emin olun bu tepkilerin çoğu olmayacaktı. İşte bunlar zaten Ordu Büyükşehir Belediyesi'nin hizmetlerine tepkidir. Yoksa yapılan hizmetleri biz destekleriz her zaman. Teşekkürler. Ee, başkanım sizin birkaç gün önceden e, Ülünge Kurultayı acil yapılmaz diye bir çağrınız olmuştu. Bunun içeriğiyle ilgili e, nedir bir bilgi verir misiniz? Şimdi özellikle bu çağrıyı yapma sebebim şu, Bünyemiz gerçekten geçmişten gelen bir geleneğe sahip, bir birliğe, beraberliğe sahip. Ama son dönemlerde gerçekten bunu vatandaşımız da görüyor, halkımız da görüyor. Yapılan hizmetlerdeki eksiklikler, acil olan hizmetlerin gerçekten ötelenmesi, ileri tarihlere ertelenmesi ve hep bir bahanelerle sürdürülebilir değil, gerçekten ne olduğu belli olmayan bir zamana götürülmesi, bunun gerçekten birliğin ve beraberliğin eksildiğini gösteriyor. Özellikle siyasi kutuplaşmalarımız aynı yönetimin kendi içindeki çekişmeleri maalesef Ünye'mize çok ciddi zarar veriyor. Bu anlamda biz istiyoruz ki hep birlikte Ünye olalım, hep birlikte güçlü olalım ve hep birlikte bu şehri yönetelim. Zaten dernek olarak da önerilerimizin tamamında ben buradan basın camiamıza sizlere çok teşekkür ediyorum. Sesimizi en güçlü şekilde duyuruyorsunuz. Şimdi Ünye'miz gerçekten yapılan hizmetlere baktığımızda Altınordu ve diğer ilçelerimize de yapılan hizmetlere e, nüfus ölçeğinde orantıladığımızda aldığı hizmetlerin çok çok az olduğu ve hak ettiğinin çok altında olduğunu görüyoruz. Bunun sebeplerine de içine girdiğimizde de gerçekten siyasi çekişmelerin, yani kişisel çekişmelerin, kişisel kaygıların ünyenin önüne geçtiğini görüyoruz. Bu kurultayın olma sebebini istememizin sebebi de bu insanları, bu kişileri, bizi yönetenlerin, etki yetki sahibi, makam sahibi insanların bir araya gelmelerini sağlamak, hep birlikte ünye olmayı teklif ediyoruz biz. Ve bunun da yapmak için de çalışmalara başladığımızı belirtmek istiyorum. Merhaba, nasılsınız? Peki başkanım bir şey soracağım. İnsanlar e, gözlemliyorlar ve merak ediyorlar. Biliyorsunuz Güney Sahili'nde bir bisiklet yolu yapılıyor. E, yalnız yapılan çalışmada e, yolun genişletilmesi anlamında hiçbir e, şey fark yok e, ve yol bitmek üzere. Eğer bu kadar aynı şeyde standartta bir yol yapılacaksa bisiklet yolu nereye olacak diye insanlar bunu soruyorlar. E, eğer bu mevcut yol üzerine yapılacaksa da o standartlara uygun bir yol mu olur? Nasıl olur? Bununla alakalı müthiş bir merak var. Bunu evet. da bir aydınlatırsanız. Şimdi biz dernek olarak da şahsım olarak da özellikle Feyiz Çakmak sayında yapılan çalışmayı başından beri destekleyen tek derneğiz. Bunu da itiraf Hı. edeyim. Ama yapılan yanlışı değil, hizmeti destekliyoruz biz. Feyiz Çakmak'ta çok iyi niyetle başlanmış bir proje vardı. Yalnız biraz önce söylediğim gibi bir projenin bitmiş görseli halka sunulur ve halk o projenin içinde ne var ne yok olan olmayan hepsini görür ve halk onu kabul eder. Böyle bir açıklama ve resim olmadığı için bakıyorsunuz proje içinde farklı değişiklikler yapılıyor. Kaldı ki Feyz Çakmak sahilinde önceden olan otogarın karşısındaki otopark dahi kaldırılmış. Yani iki kilometrelik bir sahil bandında bir araçlık yer koymuyorsanız bu proje eksik demektir. Böyle bir projeyi yaparken Tabakhane Köprüsü'nden Atatürk Parkı'na bağlantı köprüsü projenin içinde dahil edilmemişse bu çok ciddi bir eksikliktir. Kaldı ki yapılan projede dernek üyemiz Nevra Hanım'ın da önerdiği birlikte yaşadığımız bu dünyayı birlikte paylaştığımız sokak hayvanlarının düşünülmesi anlamında yenilebilir bitki bitkiminin yapılmasını önerdik ve park bahçelerde bunu değerlendirdi. Bu tür dokunuşların yapılması biz dernek olarak takibindeyiz. Ama Atatürk Parkı'ndan sonraki bantta uygulanan bisiklet yolu çalışmasının maalesef iyi düşünülmediğini düşünüyoruz. Çünkü en son yapılan çalışmada sizin de dediğiniz gibi mevcut yaya yolunun üzerinde aynı şekilde bisiklet yolunun da devam edeceği söylendi. Bunun doğru olmadığını ve insanların daha çok rahatsız olacağını düşünüyoruz. Bu hem turizm şehri kimliğine hem de yaşam kalitesine, insani yaşam kalitesine de eksilteceği yönde düşüncemiz vardır.